Herkese merhaba, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere, daha doğrusu bugün değil, muhtemelen bu hafta içerisinde biteceğini düşünüyorum. Öyle planladım gün gün. Ee, paletlerden, Euro paletlerden, sıfır aldığım dış mekan Euro paletlerden bir oturma grubu yapmayı planlıyorum. Ee, öncelikle aldığım plan plan söyleyeyim. Bugün ve yarın, eğer ki bugüne yetişirse bugün bitecek. E, tüm hepsini elektrikli zımparayla zımparalayacağız. Böyle minik minik şeyleri var, kıymıkları var. O kıymıklarını alacağım. Yarın ve öbür gün boya günü. Yarın ilk kat boya, öbür gün ikinci kat boyayı su bazlı dış mekan, dış cephe boyasıyla boyayacağım. E, antrasit rengine boyayacağım. E, ondan sonra sehpanın tekerleklerini takacağım. E, ve de sehpanın üzerine bu paletin yan taraflarına e, kauçuk karolar koyacağım. Sehpa olarak kullanmak üzere. O sehpa karolarını, daha doğrusu kauçuk karoları montajını yapacağım ve ardından da minder gelecek. E, minderi aldığım yeri de söylüyor olacağım. Hatta şu anda yanında da görebilirsiniz. Tevalli Design'dan aldım minderlerimi. E, antrasit antrasit olarak gideceğim. En sonunda da minik bir süsleme. Bugün hava biraz soğuk. Neden antrasit yapıyorum? Site genel itibariyle antrasit renklerinde, koyu gri, füme renginde diyebilirim. Ee, bahçe takımlarını da o şekilde aldık. Yine böyle, daha doğrusu masa takımını da antrasit renginde aldım. Yine bunu da bu şekilde rengini yapacağım. Ee, paletler, her yerde alabileceğiniz paletleri kullanabilirsiniz. İkinci el palet de alabilirsiniz. Ee, Euro palet olması, seksene yüz yirmi santim olması açısından normal bir oturma grubu, di-, divan e, ya da kanepe şeklinin ölçülerine biraz daha yakın olduğu için Euro palet almak istedim. E, toplamda şöyle bir Euro palet olarak düşünebilirsiniz. ikiye iki, yani toplamda bende sehpa ile birlikte on üç tane palet oldu. Şimdi uzaktan göstereyim, bir de yapım aşamalarını görün.
Evet, herkese merhaba. Bugün paletlerden oturma grubu yapmanın ikinci günü. Dün hepsinin zımparasını bitirdik. Üst üste dizdik. Bugünse ilk kat boyayı vuracağız. Ee, sehpayı bitireceğiz. Sehpanın altına çünkü e, tek kat yeterli, öyle söyleyeyim. Tekerleklerini takacağız. Üzerine de e, bu kauçuk malzemeyi bali ile yapıştırarak sabitleyeceğiz. Çünkü komponente gerek olmadığı ile ilgili bazı geri dönüşler aldık. Ve de yalnızca e, bali ile sabitleyebileceğimizi söylediler ya da tutkalı sulandırarak yapıştırabilirmişiz. Şimdi hadi hep birlikte boyayalım. İlk önce zemine e, bir şey koyacağım. Örtü örteceğim, naylon örteceğim. Onun sonrasında boyamaya başlayacağım. E, birkaç tanesini, beş tane palet kadar olanını önlü arkalı her tarafını boyayacağım. Çünkü sırt kısmına gelenleri arkadan da görecekleri için e, tamamen boyayacağım. Üst katta duracak paletleri, oturma grubunun üst katında duracakları iki kat boyayacağım. Alt kattakileri de tek kat yeterli diye düşündüm. Çok fazla renk farkı yoksa tabii ki, eğer ki renk farkı varsa onları da iki kat olarak boyayacağım. Hadi başlayalım.
Evet, bugün, e, ikinci gündü biliyorsunuz. Bazı şeyleri yanlış hesapladığımızı fark ettim. E, öncelikle üç buçuk litrelik dış cephe boyası. Ancak toplamda herhalde toplasam beş tane palete yetecek kadar, e, üç yüz altmış derecesini iki kat katladığınızda, yani boyadığınızda ancak üç dört tane paleti boyayabilecek durumda. Ee, arkamda görmüş olduğunuz sehpayı bitirdim. Sehpanın her tarafını boyadım. Tekerleklerini öncesinde takmıştım. Çünkü en altını boyamaya gerek kalmadı, öyle söyleyeyim. Ee, üstüne de kauçukları koydum, yerleştirdim şimdilik. Çünkü yapıştırmaya gerek yok. O kadar ağır ki kauçuklar. Temizlik açısından belki de fikrim ileride değişir. Üstüne sadece cam koyarım diye böyle sadece sabit olarak koydum. Dediğim gibi ağırlar. Ee, üstüne de böyle bir limon saksı koydum. Bittiğinde tabii ki sarıyla sarı ve renkli, e, olacağı için kırlentlerim, e, böyle daha hoş bir görüntü yaratır diye düşünüyorum. Şurayı da şöyle göstereyim. Bitmiyordu. <laughs> Sadece şöyle söyleyeyim. Üstlerini boyadım, içlerini boyayacağım. Daha çok böyle şey gidiyor. Sprey boya şart yani, onu fark ettim. Şimdi dış cephe sprey boya arayacağım antrasit renklerde. Antrasit renk olmak zorunda. Şu arkamda görmüş olduğunuz iki tane sırt dayama yerini her tarafını boyadık. üç yüz altmış derece. Eşim de sağ olsun yardımcı oluyor bu noktada bana. Şimdi birazcık daha belki boyarım. Onun sonrasında bırakacağım. Herkese merhaba. Bugün boyamada üçüncü günüm. Ee, yeni boya aldık. Sprey boya da aldım. Çünkü minik minik aralıkları vardı. Şimdi buraya diğer paletlerin hepsini dizeceğim. Boyamaya başlayacağım. Bugün tek başımayım. Herhangi bir asistanım <laughs> yok. O yüzden ekstra yorulacağım biliyorum. Toplamda beş paletim kaldı ve diğer paletlerin ayrıntıları var. Ardından da tüm bu gece boyunca kurumaya bırakacağım. Yarın da minderlerini yerleştireceğim. Bir de süslemesini yapacağım. Hadi hep birlikte başlıyoruz.
Ah, çok ağır. Yani tek başına bir kadın ne kadar yapabilir? Öyle bir şey gaza geldim yapıyorum ama bir kadın için biraz ağır. Şimdi boyamaya başlayacağım. Bugün rüzgarlı ama hava çok sıcak. Bakalım, çabalayacağım, yapacağım. Montajlarını da yapacağım bu arada. Birbirlerine bağlama işlemlerini de yapacağım. Bitecek. Bugüne bitecek. Başka çaresi yok. Şimdi boyayı sulandırmaya başlayacağım. Dış cephe boya biraz sulandırılması gereken bir boya türü. Ee, ilk önce üstlerini boyayacağım. Ayrıntıları boyamaya sonrasında başlayacağım. Ve ardından da montajını yapacağım. Hadi bakalım. Boyanın çoğu bitti. Şimdi de iki tane paleti nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Toplamda sekiz tane vida ile, uzun vida ile birleştiriyorum. İnce tahtalarından birbirlerine sabitliyorum. Ee, sonrasında da sırt kısmını biraz daha uzun vidalarla birleştiriyorum. Öyle söyleyeyim. Toplamda arka tarafında yine on tane uzun vidayla, yani şöyle sekizlik vida ile birleştiriyorum. Haydi bakalım.
Evet, nihayet bitti. Sonlandı. Şimdi kurumasını bekliyorum ve ardından birazdan minderlerini koyacağım. Birazcık sprey boyayla ayrıntılarını tamamen spreyledim. O yüzden o boyanın kuruması biraz uzun sürdüğü için, birkaç saat sürdüğü için, e, bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Minderler de bittikten sonra süslemesini yapacağım ve tamamen bitmiş olacak. Bugünkü videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bazılarına bir fikir olmuştur bu. Ee, ben minik minik dipnotlarımı söyleyeyim. Ee, en önemli şeylerden birisi ilaçlanmış böceklenmelere ya da tahta kurularına karşı ilaçlanmış, e, dış cephe paleti almanızı öneriyorum. Dış cephe boyasıyla boyamanızı öneriyorum aynı zamanda. Çünkü eğer ki iç cephe boyasıyla akrilik boyayla boyarsanız bir kat, e, minimum şey sürmeniz gerekiyor. E, astar boyası sürmeniz gerekiyor ve de yağmurdan, soğuktan zamanla aşınma riski doğuyor. Dış cephe boyasıyla boyadım. Bazen aralıklarla sulandırma işlemini de gerçekleştirdim boyada. Ee, çoğu yerde tek kat, bazı yerlerde iki kat olarak kullandım boyayı. Daha önce de bahsettiğim gibi üzerine kauçuklar spor salonlarındaki kauçuklardan ya da oyun parklarındaki kauçuklardan diyebiliriz. Buradaki kauçuklarsa dış cephe, dış mekan daha doğrusu demem daha doğru olur. Dış mekan kauçukları. Ee, toplamda on parça kırka kırklık biliyorsunuz burada Euro paletlerin ölçüsü seksene yüz yirmi, kırka kırklık karolar kullandım. Ve tamamen bitti. Kullanmış olduğum renk Marshall'ın dış cephe antrasit rengi.
Paletler yine aynı şekilde birinci kalite ilaçlanmış, böceklenmeye karşı ilaçlanmış Euro paletler. Ee, iç mekan paletleriyle dış mekan paletleri çok farklı. Fiyatları da zaten yarı yarıya, hatta üçte bir fiyatına kadar oynayabiliyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.